Evet, geldim. Ne var? Dinliyorum. Hı hı. Tamam. Sadede gel hadi lütfen. İşim var, evet hadi. Yani tüm gün burada seni dinleyemem. Hı hı. Ve sonuca gelirsek evet, beni özledin. Tekrar barışmak istiyorsun. Tabii. Tabii tahmin ediyordum. Yo yo, sadece buraya gelmeden tahmin ediyordum. Çünkü yani o tipte birisin. Başka bir şey için beni çağırmazdın yani, seni iyi tanıyorum biliyorsun. Ya o tipte birisin derken kötü bir anlamda da yargılamak için söylemedim. Sadece ne yapacağını biliyordum, evet. Şimdi canım, nasıl desem, yani birlikte çok güzel zamanlar geçirdik. Çok çok güzel zamanlar geçirdik. Hani kimseyle bir daha böyle olabileceğimi bile düşünmüyorum. Olamadım da zaten daha önce. Hani en güzel yıllarımdı. Kesinlikle bundan da eminim ama yani saçma geliyor bana, biliyor musun? Hani çünkü ayrılmak isteyen de sendin. Ortada da geçerli bir sebep yokken bana göre. Tamam, kavga ediyorduk, tartışıyorduk. Evet ama hani hiç büyük bir şey, hani o yani bir şey yaşamadık ayrılacak. Ama sen daha fazla dayanamam, sabredemiyorum dedin. Gittin yani, hani beni bırakıp gittin. Şimdi gelmiş özür diliyorsun. Affetmemi istiyorsun. Özledim diyorsun falan. Hani ne oldu, sen başka biriyle birlikte olmak seni o reddetti falan bana mı döndün? Hani ne iyi durum? Hani çok saçma geliyor çünkü bana şu an beklemediğim bir şeydi açıkçası. Hani sen söyleyene kadar konuşmam lazım diye hiç aklımdan bile gelmezdi senin böyle bir şey yapacağın.
Bak kızım, güzelim. Ben seni hala seviyorum zaten. Bunu da görebilmen lazım. Ama gerçekten bilmiyorum hani. Çünkü hani aynısını yapacaksın, yani yapabilirsin. Tekrar bırakıp gidersin, hani bunun için seni tutacak bir şey yok ki, senin engelin yok bunun için. Hı hı. Bir daha olmaz diyorsun. Diyorsun. İşte ben de emin olamıyorum bir daha olur mu olmaz mı diye. Hı hı. Beni biraz daha ikna etmek için konuşmak falan istersen dinleyebilirim şu an. Hı hı. Hı hı. Sen devam et, dinliyorum ben. Hı hı. İşin aslı şu. Ben seni çok özledim. Çok çok özledim hem de hani bırak elini tutup sarılıp öpmeyi falan, sesini duymayı, görmeyi bile özledim, anladın mı? Çünkü sen gerçekten çok güzelsin. Harika da bir insansın. Hani her şeyin muhteşem. Görünüşün, ne bileyim saçların, yüz hattın, vücudun, sesin, kişiliğin, o özellikle o ince düşüncelerin beni zaten bitiriyor. Hani harika bir insansın. Kelimelerle tarif edemiyorum ben seni. O yüzden çok sevdim seni. Hala da seviyorum tabii. Hani normalde asla kabul etmeyeceğim bir şey ama hani sen olunca bunu söyleyen ve gerçekten dediğim gibi beklemiyordum. Peki peki. Affettim diyelim. İkimize bir şans daha. Bu aşk böyle yarım kalamaz çünkü. Hı hı. Gel bir sarılayım. Kokunu içime çekmeyi bile özlemişim. Yine harika kokuyorsun. Benim güzel kızım.
Boynundan öpeyim. İşte öyle. Aferin. Hı hı. Demek ayrı kalamadım benden ha. Seni böyle, yani senin üstünde böyle bir etkim olduğunu bilmiyordum. Ama hoşuma gitti. Gerçekten hoşuma gitti. Hı hı. Güzel. Güzel. O zaman şimdi <laughs> benim işim yok. Yalan söyledim aslında o konuda. Senin de yoksa yani gezelim, bir yerlere gidebiliriz, bir şeyler içebiliriz. Senin de yok. Güzel. Güzel. Harika. Ver bakayım elini. Hmm. O güzel zarif elleri tutmayı bile özlemişim. Hmm. Seni çok özledim bebeğim. Gerçekten çok özledim kızım. Yani buraya gelirken neler geçti aklımdan bir bilsen. Güzel. Aynı fikirde olmamız beni çok mutlu etti. O zaman her zamanki yere gidiyoruz. Değil mi? Evet. Gidelim. Gel.